Evet, bugün Ferhat Aydın'ın videosunu oynuyoruz. Alkış. Evet kardeşim, burada Ferhat Aydın e, başkalarının arabasını e, inceliyor. Benim arabama da geliyor işte birazdan.
Evet, Keremvin. Ferhat Başkan yazmış. Keremvin yazmış. Elleri koymuş. Beyaz renk gözleri de var. Jantlar falan da tatlı olmuş. Allah var. Ön panjur falan tatlı olmuş.
Evet, güzelmiş.
Yenir. Ha, bu iyiymiş lan. Ben bunu beğendim ha. Bir dakika, arkasında bir şey var mı? Farz et ki bu aşkı yaşamadık. Hadi bakayım. Zaten şu yazıyı yazmayan kalmadı. Bir ben kaldım galiba ya.
Temiz.
<laughs>
Bak. Bence bu da bir dokuzu var ya.
Değil mi? Sade ama jantlar falan tatlı olmuş ya.
Sağ olasın kral, dokuz puan için. Eyvallah eyvallah eyvallah. Evet kardeşim, olmazsa olmazımız yarışta olacak kardeşim. Hemen yarışa başlıyoruz. Vallahi kardeşim burada yarış yapacaktık. Ben mi önce kalkayım dedim. Sonra bir frene bastım. Kafam karıştı falan. Bir deyince e, Ferhat Aydın gitmeyince kafam karıştı. Sonra işte Ferhat Aydın gidince ben de arkasından yardırmaya başladım. Sonra oradan yarış yaparken böyle tam videoyu bitiriyordu falan filan. Adamın önünde uçtu.
Göklerde kar.
Ondan sonra videoyu bitirdi. O zaman sizler de aşağıda kanala abone olup bildirimleri açıp like attıysanız görüşürüz. Allah'a emanet.